Sevgili öğrenciler, merhaba. Bugünkü dersimizin konusu anonim şirketler ve sermaye piyasası hukukudur. Bu konuyu incelerken öncelikle iki ana bölümü sergilemek istiyoruz. Birincisi sermaye piyasası ve bunun hukukunun genel tanıtımı. İkincisi ise bu hukuk kesiminde anonim şirketlerin tabi olduğu hükümler, kısacası bunların hukuki statüsü. Öncelikle sermaye piyasası kavramından ve bunun Türkiye'deki uygulamasından bahsetmek istiyoruz. Bilindiği gibi ülke ekonomilerinde mali piyasa iki alt gruba ayrılmaktadır. Bunlardan birincisi para piyasası, ikincisi ise son yılların e, güncellik kazanan dalı sermaye piyasasıdır. Para piyasası genellikle kısa vadeli fon, kredi arz ve talebinin karşılaştığı piyasa olarak tanımlanırken, sermaye piyasası orta veya uzun vadedeki fon akışlarının işlendiği, yer aldığı bir piyasa olarak incelenir. İşte e, kredi arzında, fon arzında veya bunların talebinde belli kurallara, belli örgütlenmelere bağlı olarak çalışan piyasaya biz sermaye piyasası diyoruz. Ancak bilindiği gibi son yıllarda artık öğretide tanım vermek yerine o piyasanın, o kavramın unsurlarını sıralamak daha e, kabul edilir hale gelmiştir. Biz de bu gerçekten hareketle sermaye piyasası kavramını uzun uzadıya tanımlamak yerine asgari unsurlarını belirtmekle yetineceğiz. Bir piyasaya sermaye piyasası diyebilmek için bugün bütün ülkelerde ve literatürde e, benimsenen beş zorunlu unsuru aramaktayız. Bunlar e, fon sunanlar, daha doğrusu sermaye piyasası araç alıcıları, İkincisi fonlarını talep edenler, bunun teknik adı da ihraççılardır. Üçüncüsü bunları karşılaştırmaya yardım eden araçlardır. Dördüncüsü fiyat oluşumunu gerçekleştiren borsa dediğimiz örgütlenmedir. Ve nihayet sonuncusu bu arz ve talebin karşılaştırılmasında yardım eden sermaye piyasası kurumları veya yardımcı kuruluşlardır. Bu beş zorunlu unsuru kısaca açmak gerekirse, özellikle Türkiye'nin şartlarını dikkate alarak açmak gerekirse, birinci unsurumuz fonlarını sunanlar yani araç alıcıları idi.
Sermaye piyasasında ülkemizde birikimi olan, tasarrufu olan herkes bir kere sermaye piyasasında alıcı pozisyonuna girebilir. Bu alıcı ve e, talep eden unsurlarını açıklayabilmek için öncelikle şu birinci el ve ikinci el piyasa kavramlarına da değinmeliyiz. Birinci el piyasa denildiği zaman sermaye piyasası araçlarının, sermaye piyasası araçlarının ilk defa tedavüle çıkarıldığı piyasayı anlıyoruz. İkinci el piyasa ise tedavüle çıkan araçların tekrar el değiştirdiği piyasa anlamındadır. Daha doğrusu borsadaki alışverişlerdir. İşte fon arz edenler, fon talep edenler kavramını açıklarken biz birinci el piyasadan hareket ediyoruz. Birinci el piyasada tasarrufu olan herkes sermaye piyasası araçlarını satın alabilir. Burada dar kapsamda bazı sosyal güvenlik kuruluşları için istisnalar görmekteyiz. İkinci unsurumuz fon talep edenler, yani borç isteyenler, yani kredi talep edenlerdir. Bunların teknik adı piyasada sermaye piyasası araçlarını ihraç eden ihraççılardır. Türkiye'de ihraççılar bakımından bazı sınırlamaları görmekteyiz. Kamu sektörü ve özel sektöre göre ayrım yapmak mümkün. Kamu sektöründe başta devlet olmak üzere vilayet, belediye ve diğer kamu tüzel kişileri sermaye piyasasından araç çıkarmak suretiyle fon toplayabilirler. Hatta ülkemizde ağırlıklı bir biçimde e, devletin ve ilgili kamu kuruluşlarının devlet tahvili ve hazine bonosu ihracı suretiyle ağırlıklı olarak fon topladığını bilmekteyiz. Özel sektöre gelince, özel sektörde dileyen herkes sermaye piyasasında birinci elde menkul kıymet çıkarmak suretiyle fon toplayamaz. Burada fon toplayıcılar olarak özel sektörde ticaret şirketleri içinde sadece ve sadece anonim şirketleri görmekteyiz. Anonim şirketlerin niçin tercih edildiğini, niçin yasalarda ihraççı olarak kabul edildiğini önümüzdeki saatlerde daha ayrıntılı ele alacağız. Ama bilmemiz gereken nokta, sermaye piyasasından menkul kıymet dediğimiz hisse senedi, tahvil ve diğerlerini ihraç ederek para toplayabilmek için bazı kuruluşların tahdidi bir biçimde belirlendiğidir. Ee, üçüncü unsurumuz araçlardır. Ee, sermaye piyasasında bu arz ve talebi karşılaştırmaya yardım edecek bir takım kağıtların bulunması lazım. Burada evrak terimini kullanıyoruz ve zannediyorum uzun vadede Türkiye'de hala evrak kavramına bağlı kalmak zorundayız. Çünkü otomasyon sistemlerinin tümüyle devreye sokulamadığı ekonomilerde menkul kıymet, kıymetli evrak, adil senet biçimi ne olursa olsun bazı kağıtlarla işlem yapmamız kaçınılmazdır. İşte araçlar ne kadar bol, bol olursa bu piyasada karşılaştırma o kadar çok olur ve piyasanın ekonomiye katkısı fazla olur.
Türkiye araç düzenlemeleri bakımından oldukça zengindir. İddialı bir biçimde şunu söylemek mümkün. Dünyada ve gelişmiş sanayi ülkelerindeki bütün araçların hemen hemen hepsi düzenlenmiş bulunmaktadır. Ancak bunların hepsinin uygulamada istenilen düzeyde geliştiğini söylemek mümkün değildir. Bir diğer unsurumuz sermaye piyasası kurumları idi. Takdir edersiniz ki herkesin her konuda uzman, uzman olması mümkün değildir. Dolayısıyla fon talep eden, efendim kredi arz eden kesimlerin değişik ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla değişik biçimlerde yardım sunan kuruluşların bulunması lazım. Bunlara öğretide yardımcı kuruluşlar veya sermaye piyasası kurumları denilmektedir. Anonim şirketlerin bu piyasaya giriş şekillerinde bu faaliyetlere ve kurumlara yine ayrıca değineceğiz. İşte saymış olduğumuz bu beş unsur az veya çok kapsamda bütün ülkelerde sermaye piyasasında görülmektedir. İlk tanımı verirken sermaye piyasasında para ve sermaye piyasalarının orta veya uzun vade ölçeklerine göre ayrıldığını söylemiştik. Yalnız Türkiye'nin bir gerçeğini göz ardı edemeyiz. O da şudur. Türkiye'de bu iki piyasa iç içe bulunmaktadır. Daha doğrusu iki piyasayı kesin sınırlarla, çizgilerle ayırt etmek mümkün değildir. Çünkü bu iki piyasa araçlar itibariyle iç içedir. Para piyasasında çıkarılması gereken araçlar sermaye piyasasında yer almaktadır. Veya tersi görülmektedir. Öte yandan kurum, kurumlar itibariyle de bu iki piyasanın yine giriftleşmiş bir durumda olduğunu görmekteyiz. Gelişmiş ülkelerden sermaye piyasasının kökenini oluşturan Anglo-Sakson sisteminde bankalar sermaye piyasasına doğrudan yer almaz iken kıta Avrupası, hatta yine Anglo-Sakson sisteminin bir parçası olan İngiltere'de artık yavaş yavaş bankalar sermaye piyasasına girmektedirler. Ülkemiz bankalar bakımından da bir iç içeliği göstermektedir. Bir başka deyişle bankalar hem para piyasasında hem sermaye piyasasında yer almaktadırlar. Vade unsuru da karışmış durumdadır. Bugün kısa vadeli araçları da sermaye piyasasında görmekteyiz. Dolayısıyla sermaye piyasası incelenirken ülkemizde e, para piyasasının özelliklerini göz ardı etmek mümkün değildir veya ondan soyutlayarak inceleme yapmak mümkün değildir. İşte bu piyasayı inceleyen hukuka sermaye piyasası hukuku diyoruz. Başlangıç dönemlerinde dar kalıpta ve bazı kısa kurallarla idare edilen bu sermaye piyasası artık gelişmiş ekonomilerde ayrıntılı düzenlemelere tabi tutulmaktadır.
Bu ayrıntılı düzenlemeler başlangıçta ana hukuk dalları olan özel hukuk veya kamu hukuku bünyesinde gelişmiş iken sonradan bağımsız hukuk dallarına dönüşmeye başlamıştır. Nasıl dünyada bir mali hukuk bağımsız hukuk dalı olarak ortaya çıkmışsa, bunu takiben ekonomi hukuku ortaya çıkmışsa, sermaye piyasası hukuku da artık ülkelerde bağımsız bir hukuk dalı olarak incelenmeye başlanmıştır. Sermaye piyasası hukuku, sermaye piyasası araçlarını, kurumlarını, sermaye piyasasında yer alan ortaklıkları, belli faaliyetleri ve borsaları inceleyen, kendine özgü kurumları bulunan bir hukuk dalıdır. Bu hukuk dalı içerisinde hem özel hukukun özelliklerini hem de kamu hukukunun özelliklerini görmemiz mümkündür. Sermaye piyasası hukukunun temel kaynaklarını Sermaye Piyasası Kanunu ve buna ilişkin çıkarılan düzenlemeler oluşturulur. Türkiye sermaye piyasası düzenlemelerine bin dokuz yüz seksenli yıllarda kavuşmuştur. bin dokuz yüz seksen birde iki bin dört yüz doksan dokuz sayılı Sermaye Piyasası Kanunu kabul edilmiş ve bu kanun bin dokuz yüz seksen altı ve seksen sekizde küçük tadillere maruz bırakılmış ama köklü değişiklik bin dokuz yüz doksan ikide, doksan iki yılında gerçekleştirilmiştir. Demek ki Türkiye uzun yıllar bekledikten sonra bir sermaye piyasası düzenlemesine kavuşabilmiştir. Aslında bunların tohumları altmışlı yıllarda atılmıştır. yirmi yıllık bir beklentinin ürünüdür sermaye piyasası kanunu. Bu kanun bir çerçeve düzenlemedir. Yaklaşık elli beş maddesi vardır. Ayrıntılı düzenlemeler, başlıca düzenleme, inceleme, gözetim görevi bulunan kamu kuruluşu niteliğindeki tüzel kişiliği haiz sermaye piyasası kuruluna bırakılmıştır. Sermaye Piyasası Kurulu düzenlemelerini daha çok tebliğler halinde yapmaktadır. Bu piyasa çok dinamik olduğu için e, düzenlemeler de hem değişkendir hem de sıkça yapılmaktadır. E, dünyada da durum böyledir. Hele hele geçiş dönemini yaşayan ekonomilerde bu düzenlemelerin biraz daha ayrıntılı olduğunu, oldu, olacağını e, kabullenmemiz gerekmektedir. Sermaye piyasası hukukunda bağımsız bir kanunun ayrıntılı tebliğlerin bulunması genel hükümlerin uygulanmasını bertaraf etmez. Nitekim bu yasanın ikinci maddesi açıklık bulunmayan veya düzenleme yapılmayan hallerde e, genel hükümlerin uygulanacağını bize söylemektedir. Arkadaşlar şimdi kısaca sermaye piyasası hukukunda yer alan temel konuları başlıklar itibariyle görelim.
Bunları dokuz veya on başlık halinde toplamamız mümkündür. Ee, sermaye piyasasının ilk temel konusu araçların düzenlenmesidir. En yoğun biçimini, türünü menkul kıymetlerin oluşturduğu sermaye piyasası araçları bu sözünü ettiğimiz mevzuatta yer almaktadır. Mevzuat menkul kıymet dediğimiz bir grubu oluşturmuş, arkasından bunun dışında kalan araçları veya belgeleri düzenlemiştir. Bunu yaparken para piyasasına bir istisna getirmek amacıyla para piyasasında gördüğümüz münferit borç ilişkilerine dayanan poliçe, çek ve bononun sermaye piyasası aracı sayılamayacağını belirtmiştir. Öte yandan yine para piyasasında gördüğümüz nukut ve mevduat sertifikası sermaye piyasasında kullanılamayacaktır. Ee, bu araçların düzenlenmesi aslında katı kurallara bağlanmış değildir. doksan iki değişikliğiyle ülkenin ihtiyaçlarına göre yeni araçların türetilebilmesi imkanı getirilmiş bulunmaktadır. Hakikaten bir belediyenin, bir başka kamu kuruluşunun veya sivil örgütlenmenin bir fon ihtiyacını eğer bir sermaye piyasası aracıyla gidermesi düşünülüyor ise sadece sermaye piyasası kuruluna bunun şartlarının belirlenmesi yetkisi verilmiştir. İkinci temel konumuz, sermaye piyasası mevzuatında yer alan ikinci temel konumuz ihraç ve halka arz kavramlarıdır. İhraç, sermaye piyasası araçlarının, daha doğrusu menkul kıymetlerin halka sunularak veya halka sunulmaksızın çıkarılması ve satılması demektir. Daha doğrusu üst bir kavramdır. İhracın altında halka arzı satış veya kapalı devre satış dediğimiz halka gitmeden belirlenen kişilere satış yer alır. Halka arz ise araçların, menkul kıymetlerin satın alınması için halka değişik yöntemlerle çağrıda bulunması anlamındadır. O halde herhangi bir ihraççı, herhangi bir menkul kıymeti gazeteye ilan vermek suretiyle, efendim görüntülü basında e, reklamını yapmak suretiyle veya herhangi bir toplantıda, herhangi bir mahalli yayın organında duyurmak suretiyle satışa sunarsa biz buna halka arz diyoruz. Halka arzın tanımlanmasının, e, resmi kurallara bağlı olmasının ve yine kamu makamlarınca denetlenmesinin yegane sebebi tasarruf sahiplerinin korunmasıdır. Onların menfaatlerinin zedelenmesini önlemektir. Eğer isteyen istediği gibi piyasaya kağıt satmaya kalkarsa bu piyasada sermaye piyasası düzenlemesi olamaz, uygulaması olamaz. Bir diğer konumuz, üçüncü konumuz sermaye piyasasında düzenlenen hususlardan kayda alma işlemidir. Her kağıt çıkarma işlemi kamunun bir otoritesi tarafından e, kayda alınmaktadır. Bu otorite de sermaye piyasası kuruludur.
İster tahvil, ister hisse senedi, ister e, finansman bonosu veya varlığa dayalı menkul kıymet, adı ne olursa olsun, borçlanma senedi olsun, ortaklık haklarını veren senetler olsun, bütün bunların ihraç edilebilmesinde Sermaye Piyasası Kurulu'nun belirli işlemleri gündeme gelmektedir. Eski adı izindi, şimdiki adı Amerikan sisteminden esinlenildiği için kayda alma işlemidir. Burada Sermaye Piyasası Kurulu araçları, anonim şirketin çıkardığı kağıtları piyasaya sunarken belirli bir inceleme yapmaktadır. Yasal gerekleri araştırmaktadır. Ama bu inceleme ve kayda alma işlemi hiçbir zaman kamunun teminatı, tekeffülü anlamına da gelmemektedir. Burada devletin organı her türlü incelemeyi yaptığını, her türlü bilgiyi açıklattırdığını söylemektedir. Nitekim kayda alma işleminin red gerekçeleri arasında açıklamaların yeterli olmaması ve e, bu açıklamaların gerçeği dürüst yansıtmaması suretiyle halkın istismar edilmesi kayda almaya engeldir. İşte bütün bunları gerekçe göstererek ilgili kuruluş sermaye piyasası araçlarını ve bu anlamda anonim şirketin kağıtlarını piyasaya çıkartmayacaktır. Bir diğer konumuz mevzuatta sermaye piyasası faaliyetlerinin düzenlenmesidir. Hakikaten yeni finans teknikleri sonucunda gün be gün sermaye piyasası faaliyetlerine artışlar getirilmektedir. Dünyadaki sermaye piyasası faaliyetlerinin büyük bir çoğunluğunu ülkemiz yasaları düzenlemiştir. Bunların anonim şirketlerle ilgili olan kısımlarını ileriki açıklamalarımızda göreceğiz. Ben sadece şimdilik bunların isimlerini sayıyorum. Sermaye piyasası faaliyetleri dediğimiz zaman ilk planda aracılık faaliyetini anlıyoruz. Aracı kurumlar dediğimiz, bankalar dediğimiz kuruluşlar araçların halka satılmasında, halka satıldıktan sonra tekrar el değiştirmesinde aracılık yaparlar. Bu aracılık birinci el piyasa aracılığı ve ikinci el piyasa aracılığı şeklinde iki alt gruba ayrılır. Aracılık yapabilmek için, daha doğrusu bütün sermaye piyasası faaliyetlerinde bulunabilmek için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan yetki belgesi alınması zorunludur. İkinci faaliyet türümüz e, repo dediğimiz faaliyet. Menkul kıymetlerin geri alım veya satım taahhüdüyle alım veya satımı işlemi. Yine burada belirlenen kuruluşlar yetki belgesi çerçevesinde atıl kalan senetleri piyasaya kazandırırlar ve kısa vadeli fon toplama işlemini gerçekleştirirler. Üçüncüsü ise yatırım danışmanlığıdır.
Yatırım danışmanlığı adından anlaşıldığı gibi bütün kesimlere danışmanlık hizmetlerini sunmaktır. Bir başkası portföy yönetimidir. Sermaye piyasası araçlarından altın ve diğer kıymetli madenlerden oluşan portföyü ilgili yetkili kuruluşlar yönetmektedir. Nihayet aracılığın alt türü olan açığa satış işlemleri, kredili menkul kıymet işlemleri, ödünç menkul kıymet işlemleri de sermaye piyasası faaliyetleri arasında sayılabilir. Sermaye piyasasında yer alan bir diğer konu ihraççıların sınırlı bir biçimde düzenlenmesidir. Sermaye piyasasında ihraççılarımız son düzenlemelere göre dört grupta toplanmaktadır. Birincisi anonim şirketler. İşte konumuzun sermaye piyasası hukuku ve anonim şirket olmasının yegane sebebi de budur. Özel statülü, özel sektör kuruluşlarından tek başına anonim şirketler kabul edilmiştir. İkinci ihraççı grubu özelleştirilmesine karar verilenler dahil kamu iktisadi teşebbüsleridir. Üçüncüsü mahalli idareler, dördüncüsü ise mahalli idare bünyesinde yer alan e, bir takım özel düzenlemeleri bulunan işletme ve kuruluşlardır. Bunlar içerisinde ortaklıklar önem kazanmaktadır. Onu halka açık ortaklık ve diğer ortaklık statüsü içerisinde ileride tekrar ele alacağız. Ee, sermaye piyasasının bir diğer temel konusu sermaye piyasası kurumlarıdır. Bu saydığımız yukarıda görmüş olduğumuz faaliyetlere e, uygun bir biçimde sermaye piyasası kurumları sıralanmıştır. Bunlar da tahdididir. Yine ilgili mercilerden izin almak suretiyle ve hep anonim şirket statüsünde olmak üzere kurulabilirler. Sermaye piyasasında yer alan düzenlemelerdeki diğer temel bir konu borsalardır. Gerçi sermaye piyasası kanununda iki münferit maddede yer almıştır. Ayrı ayrıntılı düzenlemeleri vardır ama söylediğimiz gibi borsa sermaye piyasasının ayrılmaz bir parçasıdır. Şu anda seksen altıdan beri e, faaliyet gösteren İstanbul Menkul Kıymetler Borsası e, bulunmakta. Ayrıca altın borsasının bütün düzenlemeleri de hazırlanmış olup faaliyete geçme izni beklemektedir. Nihayet sermaye piyasasında mali tabloların, yıllık hesap ve belgelerin standartlarının ve kamuyu aydınlatma hükümlerinin yer aldığını görmekteyiz. Bütün bunların ötesinde son konumuz denetim konusudur. Bu piyasada yer alan herkes, kişi, kurum belli kurallara ve denetime tabidir ki bunu çok önemli kabul etmekteyiz. Ve sermaye piyasası mevzuatı özel olarak da bir cezai sorumluluk öngörülmüş bulunmaktadır. İşte arkadaşlar bu gördüğümüz çerçeve içerisinde anonim şirketlerin hukuki statüsünü de bunu izleyen derslerimizde ele alacağız. Ee, teşekkür ediyorum.